İlçe başkanımız, İlçe başkanımız, Sayın İl Başkanımız, Sayın Belediye Başkanımız ve Sayın kıymetli Dursunbey İlçe Başkanımız gayet güzel konuşmalar yaptı. Ben konuşma yapmak için gelmedim. Sadece e, yüreğimden gelen siz, siz, e, sesi size aktarmak için burada bulunuyorum. Şimdi bütün konuşmalardan sonra ben de şöyle bir Atatürk'ün Nutuk'ta bahsettiği bir e, izlenim uyandı. Diyor ki rahmetli Ulu Önderimiz, ümitsizliğe kapıldığınız anda terk etmeden önce gidin Toroslar'daki çoban çadırındaki tüten ateşe bakın. Eğer ateş varsa ümit bitmemiştir. Ben de şu anda içinizde burada bulunmakla kendimi orada çoban çadırındaki ateş tüten mekanda hissettim. Onun için burada hepinize sonsuz teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Yüreğimize koyup mücadelemize şahsımadan devam edeceğimize son derece inanıyorum. Saygılarımı